Merhabalar.
Hello. Sizi boya, boyayın.
Ne yapmak istiyorsunuz bugün?
Sizi boya. Yüzümüzü boyamak.
Yüz boyamak istiyorsunuz. Peki yüzünüzü boyayacaksınız. Nasıl şekiller yapmak istiyorsunuz yüzünüze?
Sizi boya, boyayın.
Neyse sürpriz olsun o zaman. Söylemeyelim, sürpriz olsun, tamam mı?
Lütfen.
Arkadaşlar biz şimdi yüzümüzü boyadık. Dans yarışması yapacağız. Müzikle birlikte başlayacaklar. Müziği durdurduğumuzda donacaklar. Tekrar müziği açtığımızda oynamaya devam edecekler. Bakalım kim yanacak? Hadi başlayalım ve görelim. Hangi müzik açayım size?
Sıkırık baba.
Scooby-Doo pa pa. Yeah, boom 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 boom. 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 Boom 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 boom. Y la cosa suena ra.
<laughs>
Ra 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 ra. Scooby-Doo pa pa. Yeah, boom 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 boom. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Si no, te voy a romper los dientes. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Tú quieres juca, pásamelo veinte. Si no, te voy a romper los dientes. Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu con problema. And the thing goes grrra, and the thing goes grrra. Skibidi pa pa, and the boom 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 boom.
Aman Allah'ım. Ay. Devam.
And the boom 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 boom.
Vay vay. Mina Seryal coştu.
And the thing goes grrra. Skibidi pa pa.
<laughs>
And the boom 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 boom. And the boom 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 boom.
Hareketimizi de yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.